Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, görümcemler geldi akşam. Ee, en son orada kapatmıştım biliyorsunuz, saat bir buçuk ikiye geliyordu geldiklerinde. Biraz oturduk, muhabbet ettik. Ondan sonra yattık zaten. Şimdi kalktık. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Ee, ondan sonra saat şu an zaten dokuz buçuk. Ee, akşama dediğim gibi nişan var. Eğer fırsatımız olursa biraz bizim buradaki göle doğru dolaşmaya gideriz. Akşam gelir hazırlanır. Ondan sonra çıkacağız inşallah. Ee, görümcemi şimdi gösteremiyorum arkadaşlar. Sonra göstereceğim. Şimdi e, yazık uykudan geldi. Yorgun, bitkin. <laughs> Bu halini göstermeyeyim size. Şöyle size bakın, çocukları göstereyim. Çocuklar burada uyandılar pijamalarıyla daha. E, uyku sersemi, hasret gideriyorlar. Beyler de balkondalar. Balkonda oturuyorlar. Böyle arkadaşlar kahvaltı hazırlıyoruz. Ben böyle kahvaltılıklarımızı koydum. Ee, Aynur abla da melemenle patates yapıyor. Patates kızartması yapıyor çocukların sevdiklerinden. Hazırlıyoruz. Kahvaltımızı yapacağız şimdi. Ondan sonra da e, dediğim gibi e, yoğun bir gün geçireceğiz inşallah. Burada da bakın patatesleri koydum. Airfryer'e attım. Tuzlayıp yağladım. O pişiyor. Burada da sabah hemen bir de mercimek çorbası yaptım Thermomix'te. Aynur abla e, istedi. Bir denemek istedi, görmek istedi Thermomix'in tadını. Eğer ikna ederse kocasına Thermomix aldıracak. <laughs> Burada da melemenimiz hazırlanıyor. Böyle arkadaşlar, hadi sonra yine tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Evi toparladık. Şimdi daha bayağı bir erken olduğu için bizim burada gölün tarafına gidiyoruz. Göl tarafına biraz dolaşıp böyle gezelim dedik. Bizim <laughs> mahalleyi göstereceğiz. Zaten her geldiklerinde gidiyoruz ama böyle yaz güzel havada bir daha gidelim dedik. Çocuklar burada. Kızlar daha doğum günü partisine gidecek. Babalar onları götürecek. Biz de o ara hazırlanacağız. Ondan sonra nişana geçeceğiz inşallah. Görümceciğim de burada. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Kız el salla. <laughs> Bu kadar kendini gösterdiğini dua edin. Fazla göstermek istemiyor kendini. Böyle şimdi gidiyoruz göle doğru. Biraz dolanalım. Hava da güzel ama esiyor biraz. İnşallah açılır da e, serin olmaz. Evet arkadaşlar, hazırlandık. Ayakkabımı giymem lazım bir. Birazdan çıkıyoruz, nişana gidiyoruz. Böyle bir kombin yaptım. Şalımda ilk defa desenli bir şal takıyorum. Çok değişik geliyor. <laughs> Böyle giyindik, hazırlandık. Şimdi kınaya geçiyoruz.
Sessiz vlogun bir anlamı kalmaz.
Olduğu bir saatte Cenab-ı Hakk'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'den başlayıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e fatihalar göndererek böyle mübarek bir atmosferde sizleri ve bizleri burada toplayan Rabbimize hamdolsun. Aziz kardeşlerim, İlahi hamdini sözüme sertac ettin.
Cenab-ı Allah biz bu e, şerit keseceğiz ama gönülleri birleştireceğiz. Aslında şerit kesmek demek koparmak demek değildir. Biz gönüller birleşeceğiz, dünyadaki bu kötü şeridi keseceğiz. Şerit pek şey değil, hoş gözükmüyor. Gönüller birleşeceğiz inşallah. Cenab-ı Allah huzurlu ve mutlu eylesin. Rabbim bir ömür boyu aynı yastığa baş koyup hakikaten hayatın içerisinde Allah'a kul, Habibine ümmet olarak yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne demişti arkadaşlar?
Kesme hocam, kesilmez.
Bu makas Anadolu e, adetlerine göre kesmiyormuş. Şunu kesilelim az.
Hadi kestirelim abi, biliyorum hocam.
Değil mi? Öyleymiş değil mi? Ha, öyleymiş. Bu benim değil.
Bıçağı biliyorum ya.
Şu makası bir kestirelim bakalım.
Hadi bakalım.
Kesiyor mu bakayım?
Kesmez abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim şu anda huzurundayız. İki tane genç kardeşimizin yüzüklerini kesiyoruz. Ama nikahlarla kıyacağız inşallah. Huzurlu bir ortam için, geleceğe yönelik güzel bir hayat için Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillah. Allah huzurlu mutlu etsin. Cenab-ı Allah utandırmasın.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Rabbim inşallah ömür boyu huzur içinde yaşamayı nasip eylesin. Hayırlı mübarek olsun. Sağ olun Allah. Benim camiye yetişebilseydim çok memnun olurum. Siz mutluluğa devam edin. Tebrik ederim. Gel. Ben seni götüreceğim.
Aynı gün
Ben daha
Hoşuma gidiyor bu bakışları, hoşuma gidiyor bu bakışları. Yana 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 seviyorum seni candan, bakıyorum seviyorum seni.